Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün SixTONES'tan ABARERO adlı bir şarkı izleyeceğiz. YouTube versiyonu olacak. SixTONES buralar bayağı bir içerik çıkartıyor. Zaten varyetelerini falan bayağı izliyoruz. Ee, şöyle bakacağım. En son hangi şarkısını izlemiştik? Onu bir görmek istiyorum. <clears throat> O kadar çok varyetelerini izlemişiz ki bu arada. En son playlistleri falan çıkmıştı. Böyle solo bir şarkı söylüyorlardı. Comeback'ten ziyade. Bunlara falan da bayağı bir güzeldi yani. Dinlemesi falan da çok keyifliydi. Neyse abi. Geçelim, izleyelim. Daha fazla SixTONES hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. <clears throat> Bu arada buradaki merhem, hani bir sıkıntı var, o yüzden sürdüm, haberiniz olsun. Korktum lan. <laughs> Bro, I got scared.
Why, why?
Uuu, Jedi. Ne oluyor oğlum? Havalı arabalar uçuşuyor. Işın kılıçları çekildi.
また押し上げるぜ。
Ohoho. Hiç <coughs> hiç SixTONES'luk şarkı değil bu ya. Bayağı hızlı çıkışlar. What?
目覚めるまで全開。媚びは裏ねマスター完全に上げるトレーラー街の中じゃない。
<laughs> Çok agresif. Too much. Ama hoşuma gitti. I like it.
ハイレスは構わない。何一つ変わらない。延長かトンパスブラ。
Ohoho. Sanki böyle bir şeyin yokuşuna doğru varıyoruz gibi hissettim. Güzel ha. Dehşet verici.
Yeah, まだまだかませ俺らのやり方で。バットのバイブスもちろん噛み合わねえ。
Yeah. Ooh.
誰もコピれないひゃくパーセントリアルなゲー。
Yeah.
Welcome to our party.
Welcome, welcome. Okay. Oha.
Understand now. 隠さず今 burning fire.
Oo. Herkes havalı ha. Kakkoyi.
Here we go now.
Uf, açılar falan da fena gözüküyor.
Monsters.
<laughs> What? Şey merak ettim bu arada. What does that mean? Abarero. Ona bakacağım. Japon demekmiş. Hadi. İki. Bu içerideki ışıklar çok iyi. Ambiyans o kadar güzel gözüküyor ki. Ey.
Uuu, wow. Müzik bir anda kesildi falan, böyle tak diye devam etmesi falan iyiydi ha. What? Oynar değil. Uf, müzik sürekli böyle hype'da olacak galiba. Çocuğun vokali çok iyi. Muazzam bir vokali var. Wow. Hep dikkatimi çekmiştir yani kendisine. Pek dile vurmamışımdır ama hep dikkatimi çekmiştir yani. What? Shout it. What? <laughs> Going crazy ya. Bu çocuk var ya, tam bizim oralara benziyor ya. Ben bunu Türkiye benzetiyorum bu arada. <laughs> Harbi. Yemin ediyorum savaşa gidiyor sanki. Tatakai. Yaşa. İki. Eşe. Oha. Oha. Ay çocuklar. Dışarı çıkmışlar bayağı iyi bu arada. Ceketlerine bayıldım bu arada.
Okay. Evet. Monsters. Vay vay vay. Harbi Monsters yani. What? Gözlere bak. Peki. <laughs> Şu ağzını yapınca çok komik oluyor ya. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Uuu, uuu, güzeldi lan. Uuu, bayağı iyi. Herkes böyle bak duruşlar falan var ya. O, o sembolize hareketi falan böyle bayağı iyi yapmışlar yani, beğendim. Bayağı görmüş. Müzik, koreografi müzikle uyumu falan muazzam, bayıldım ya. What? Peki. Nani Chikara? Güzeldi. Güzeldi ve eğlenceliydi bu arada. SixTONES'tan böyle bir müzik beklemiyordum yani. Böyle bir müzikler çıkarması falan bayağı bir hoşuma gitti. Umarım böyle şeyler çıkarmaya devam ederler. Neyse, videonun sonuna diyelim. Daha fazla SixTONES hakkında video istiyorsanız da video beğenir <laughs> bunu yazıp yapabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız şimdiden sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay.